Kont, dedi Morrel, siz tüm insan bilgilerinin bir özetisiniz. Benim üzerimde, bizimkinden daha ileri ve daha bilgili başka bir dünyadan gelmişsiniz gibi bir izlenim yaratıyorsunuz. Bunda biraz gerçek payı var Morrel, dedi Kont onu o kadar güzelleştiren hüzünlü gülümsemesiyle. Ben Acı adlı bir gezegenden geldim. Bana söylediğiniz her şeye, anlamını daha fazla araştırmadan inanıyorum Kont. Bunun kanıtı da şu: Bana yaşamamı söylediniz ve ben de yaşadım. Bana umut etmemi söylediniz, ben de umut ettim. Ya da neredeyse umut ettim. Hatta size daha önce bir kez ölmüşsünüz gibi bir şey sormaya cesaret edeceğim Kont. Bu insanın canını yakıyor mu? Monte Cristo Morrel'e anlatılmaz bir sevgi ifadesiyle bakıyordu. Evet dedi. Evet. Eğer inatla yaşamak isteyen ölümlü kılıfı sert bir biçimde paramparça ederseniz, kuşkusuz bu insanın canını çok yakıyor. Eğer etinizi bir hançerin görünmez dişleri altında inletirseniz, en küçük sarsıntının acı verdiği beyninizi her an yolunu kaybetmeye hazır akılsız bir kurşunla delmek isterseniz, kuşkusuz acı çekersiniz ve umutsuz can son saatlerinizin ortasında hayatı bu kadar pahalıya mal olmuş bir huzurdan daha iyi bularak çok kötü bir biçimde terk edersiniz.